Arkadaşlar, Anime Emojiler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun zamandan beri çekmemiş olduğum, çekmediğim Brawl Stars videosunu çekeceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı bir ilerleme kat ettim oyunda. Max var. Max burada. Yanımda da Kaan var. Az sonra durun size şuradan Kaan'ı göstereyim. X Kaan X profiline gidelim. Kaan bu arkadaşlar, eklemek isteyen arkadaşlar ekleyebilir. Beni zaten isterseniz ekleyebilirsiniz. Türk ismim. Bugün ne yapacağız? Bugün bu videoyu çekme amacım, hesabımı uzun bir süreliğine Kaan'a vermiştim. Kaan, bir şeyler söylemek ister misin?
Kastım işte, 1000 kupa kastım.
1000 kupa kasmış, beni 5000'e getirmiş. Yeni savaşçılar açıldı mı?
Açılmadı daha.
Henüz bir yeni savaşçılar açılmamış arkadaşlar. Benim savaşçılarım şöyle hafiften göstereyim size. Sizde bence daha iyileri vardır. Max şu anda benim işlerimde en iyisi. O yüzden Max'i ana ekrana koydum. Bugün sizlerle ne yapacağız? Öncelikle şunu söyleyeyim ne yapacağımıza geçmeden önce. Arkadaşlar, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Brawl Stars'ta elmas çekilişlerimiz oluyor. Bunları kaçırmak istemiyorsanız bizi takip edin, abone olun ve like atın videoya. Çünkü çekilişlerimiz oluyor. 170 taş işte kaç taş. Hemen şuradan göstereyim size dükkandan. Dükkana girelim. <clears throat> Nerede? Yıldız dükkanı. Arkadaşlar 170, yani bu popüler olan 170 taş çekilişimiz oluyor. Şu ana kadar hiç 2000'lik taş çekilişi yapmadık ama ileride yapmayı düşünüyoruz. Bu bizim en şeyimiz olacak. Yani maksimumumuz. Allah, tıkladık. Yani genelde biz 170 taş çekilişi yapıyoruz. Bilginiz olsun. Katılmak isteyen arkadaşlar abone olup like atabilirler. Bu kadar. Peki bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle elimizdeki büyük ve büyük kutularım var. Büyük kutular, iki tane de mega kutu var. Bu kutuları açacağız ve neler çıktığına bakacağız. Hadi başlayalım. Kaan, ilk hangisini açıyoruz?
İlk bundan.
İlk Brawl Pass'teki İlk Brawl Pass'teki savaş kutusunu açacağız.
Savaş kutusu.
Kaan,
İlk sen aç.
Savaş kutusundan mı açıyorum?
Evet.
Arkadaşlar açıyorum, hadi bakalım. Bismillah. Savaş kutusu geliyor. Açtım valla ilk. 14, evet, bir şey çıkmadı. Oyunun bize vermiş olduğu bir bokluk. Büyük kutu şu an Kaan açıyor. Açıyor musun? Açtı bile.
Yine vermedi.
Gene vermedi. Abi ben bir karakter. Bak mega kutu bende mi sıra?
Evet.
Abi mega kutu. Bak kesin karakter çıkacak. Ben bunu hissediyorum ya. Bu sefer bak. Pat. Aha.
Geliyor.
Çıktı. Karakter geliyor. Ne geliyor?
Dur.
Max güçlendirme puanı.
Bir de duralım.
Bir bin, <laughs> bir bin. İki. Kan. Buna sen bas. Bakalım ne geliyor.
Hadi bakalım.
Ve karakter geliyor.
Ya Rico geldi ya.
Rico geldi, siktir boktan Rico. Değil mi? Hoş geldin Rico.
Bitti süper enderler. Hadi bunu da ben açayım.
Bunu da Kaan açıyor arkadaşlar. Diğer bir ne mega kutusu. Normal şey bence bunda gelecek.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
6. Yine geliyor.
Aha gene karakter geliyor.
Ya destansı ya gizemli ya efsanevi geldi.
İnşallah destansı gelir.
İnşallah efsanevi gelir.
Efsane bir gelir işte, yanlış söyledim.
Hadi bakalım. Bastım ve bir geldi.
Bir sende vardı değil mi? Bu neydi?
Evet.
Efsanevi miydi?
Destansı.
Destansıydı. Bak duam kabul oldu lan, keşke başka bir şey deseymişim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki karakter açmayı başarabildik. Kanala abone olmayı, like atmayı, Brawl Stars çekilişlerine katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.